Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar. Nahmeduhu, o Allah Celle Celaluhu'nun ismiyle başlarız ve ona hamd ederiz. Ve nestainuhu ve ondan yardım isteriz, ona sığınırız. Ve nusalli ve salatu selam ederiz ala Rasulihil Kerim. Kerim olan Resulüne Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salatu selam ederek başlarız. Sevgili dostlar, bugün size bir mücadeleden bahsedeceğim. Mücadelemiz imanla küfür mücadelesi, bizdeki tezahürleri. İmanla küfür asla birleşmeyen, bir araya gelmeyen, bir yere içtima etmeyen, bir kişi üzerinde birleşmeyen bir hakikat, bu ikisinin birbirinin hilafına, birbirinin zıttına gelişmesi. Birinin sevilmesi, öbürünün üzülmesi. Birinin yükselmesi, öbürünün alçalması. Birinin kuvvetlenmesi, öbürünün zayıflanması. Bu şekilde zıttına imanla küfür asla birleşmezler. Bunlar zıttır. Zıtların içtiması muhaldir. Evet. Şimdi buna göre, bu hakikate göre elhamdülillah müminiz. Ancak bazı küfür sıfatlarından, vasıflarından etkilenebiliyoruz. Üzerimizde bazı şeyler olabiliyor. Zaten Allah muhafaza, bunlar eğer temizlenmezse, mahşere kadar eğer temizlenmezse, Allah muhafaza buyursun, Müslüman olduğu halde kişi illa cehenneme girecek ve bir andan 7000 seneye kadar yanacak. İşte bu yanmanın sebebi üzerindeki küfür izlerinin, kalbindeki yani küfür izlerinin, eserlerinin temizlenmemiş olması ve ateşten başka da bir temizlenmesine çare kalmamış olması. Allahu Teala daha dünya hayatındayken ve bir an önce bizi küfrün bütün alametlerinden, izlerinden, tesirlerinden, kirlerinden, paslarından kalplerimizi, ruhumuzu ve latifelerimizi arındırsın, pak eylesin, kamil iman, hüsnü hatime cümlemize ihsan eylesin ve duhul-i evvelin ile girmeyi nasip eylesin cennetine. Şimdi buradaki mevzumuz, bu mevzunun da fasılları var, bölümleri var. Ancak şu anki mevzumuz, mücadelemizin konusu Gavur isimleri ve alametleri. İşte şu hayatımızda baktığımız zaman lütfen bir bakınız. Evinizdeki eşyalara, mutfak eşyalarından tutun, elbiselerinizden tutun, bütün eşyalarınıza, eşyalarımıza, üstümüze, başımıza bakalım. Ne kadar duvarlardaki resimlere varıncaya kadar, kapıdaki karşılama yazılarına varıncaya kadar ve eşyalarımızın kılıflarına, kutularına, kaplarına varıncaya kadar bütün eşyalarımıza bakınız. Ne kadar gavurca isimler, amblemler, markalar, modeller var değil mi? Ve müminin başı işte şu veya bu tıraşıyla hepsi gavur işi, gavur alameti, İslami bir tıraş değil, çoğusu bunların. Dolayısıyla başımız gavur alameti, başımızda taşıdığımız gavur alameti. Üzerimizdeki elbisenin göğsümüzde ya da sırtımızdaki yazılar, gavurca yazılar, gavurun markaları, gavurun modelleri, gavurun isimleri, gavurun alametleri. Ayakkabımızda aynı şekilde ve bu elbiselerimizin içlerindeki iç etiketlerinde bile iç çamaşırlarımızın, gömleğimizin vesaire iç tarafta görünmeyen etiketlerinde bile ne kadar gavurca yazılar var. Ve hakeza bu şekilde daha evimize girerken kapıdaki gavurca karşılama yazısından tutun, duvarlardaki fotoğraflara, hatta mezuniyet fotoğraflarındaki gavur kepine varıncaya kadar düğünde giyilen elbiselerden artık züccaciye eşyalarımızdaki gavur resimlerinden, amblemlerinden, pul, kartpostal fotoğraflarından tutun da aklınıza ne gelirse bunu kendiniz evinizde, iş yerinizde müşahede edeceksiniz. Her tarafta gavurun ismi, markası, modeli, alameti var. İşte bunlar biz fark etmesek de kalbimizde, ruhumuzda bir tesir meydana getiriyor. Nurumuzu söndürüyor, olumsuz bir tesir meydana getiriyor. İşte mücadelemiz bu ki ve hususen şahsen mücadelem bu ki bu isim ve yazıları kendi üzerimden, çocuklarımın üzerinden ve evimdeki eşyalardan, bütün eşyalarımdan bunu çıkarmak. Ancak bu çok zor, çok müşkül bir şey.
Yani yıllarca evimde çocuklarımın, erkek çocuklarımın saç tıraşının İslam'a uygun olması için verdiği mücadele halen devam ediyor. Çünkü bir dönem bunun doğrusunu öğrenmek, öğretmek ve şu anda da bunu sen çocuğu berbere gönderiyorsun. Eğer çok sıkı bir takip almazsan berber bildiği şeyi yapıyor, deseni yapıyor ve gavur markasını kafasına çocuğun kazıyor. Dolayısıyla devamlı bir mücadele gerektiriyor ve kendi üzerimdeki şeylerden kurtuldum elhamdülillah. Elbiselerimdeki ve hatta içimdeki iç çamaşırlarımdaki bütün etiketlere varıncaya kadar hepsini kesiyorum. Ne kadar gavurca yazı varsa bütün etiketleri kesiyorum. Daha da çıkaramadıklarım da var. Yani bazıları da çıkmıyor. Mesela ayakkabımda bir İngilizce bir kelime var. Onu sökersem bunu biraz nasıl yapacağım? İşte her birisi ayrı ayrı bir uğraş istiyor. İşte bunun gibi çocuklarımızın üzerindeki, sırtlarındaki, göğüslerindeki yazılardan kurtulmak, ev eşyalarımızdaki fotoğraflı tepsilerden tutun, markalı yazılı bütün şeylerden kurtulmak gerçekten müşkül bir şey. Çok zor bir şey. Ancak bu mücadele, bu kainatta mücadele kanunu var. Kainatta bu mücadele kıyamete kadar bitmez. Bitmeyecek. Bizim de yaşantımızda bu bitmez. İşte yine kullandığımız, aldığımız eşyalarda bir boykot meselemiz var. Bu boykotun daha evvelinde zaten kendi yaşantımız boykota uygun idi elhamdülillah çoğunlukla. Fakat bir mücadelemiz daha var ki sadece boykot edilen ürünler değil, bütün gavur markalarını almamak, kullanmamak. Böyle de bir gayretimiz var, gayretim var. Elhamdülillah nispeten bazen muvaffakiyet oluyor, bazen de gaflet oluyor. Yani aldığımız şeyin iyisi olsun, kalitelisi olsun, işte şöylesi, dayanıklısı vesaire derken yerli var mı diye sormayı unutabiliyoruz. O zaman da gaflet edip gavur markasını alabiliyoruz. Dolayısıyla böyle de bir derdi mücadelem var. Elimden geldiği kadar da aldığım eşyalarda, elektronik eşya olsun, eşyalarda, arabanın motor yağına varıncaya kadar işte yerli markaları bulmayı, seçmeyi. Tabii bunlar hepsi yerine göre risk barındırıyor. Düşme, çünkü malumunuz toplumda yabancı olana bir rağbet olduğu için, bilinen kaliteli markalar tercih edildiği için yerlide belli bir toplum şuuru, bilinci de yok ya da benim bilmiyorum bazı şeyleri. Dolayısıyla bunu denemek, yanılmak, işte bunların hepsi risk yani. Ancak bu mücadelede bu gerekiyor.
Yine dilimizde, lisanımızda da böyle bir mücadele var. Elhamdülillah lisanımdan, konuşmamdan alışmış olduğum yabancı kelimeleri, hususen İngilizce kelimeleri çıkarmaya çalışıyorum. Bunun için de Osmanlıca kelime haznemi kullanmaya, Türkçe, işte Osmanlıcadan gelen Farsça kelimeler ve Arapça kelimeleri, tabii ki şu anda çoğaltma alanım, Arapçayı çoğaltabilirim. Dolayısıyla Arapça alternatiflerini bularak sözlük çalışması vesaire, tefsir ve hadislerde yeni öğrendiğim Arapça kelimeleri lisanıma katmaya çalışmak suretiyle de dilimde de lisanımda da bir temizleme, bir şeyim var. Allah-u Teala bize yardım eylesin. Ahirette Arapça lisanı bize lazım olacak. Dilimiz Arapça olacak. Onun için dünyadayken Arapçayı öğrensek iyi olacak. Evet. Şimdi bir de pek bir şey yapamadığım ancak müşahede ettiğim alan var ki o da sizin malumunuz. O da çarşıdaki isimler, levhalar, dükkan isimleri, işte markalar, modeller. Bu alanda da bakınız hemen hepsi çoğunluğu isimlerin yabancı. Gavur isimleri, modeller, gavur modelleri. Yani o kadar çok gavurluk bize sirayet etmiş ki bakınız berberlerin fotoğraflarına bakın, hepsi gavur, gavur modeli. İslam'dan, Müslümandan bir alakası yok. Hatta berberlerin isimleri de gavurca, uydurulma. Yani bazen de bunları görüyorsunuz. Gayet kötü, perişan isimler uydurulmuş, gavurcaya sündürülmüş, gavurcalaştırılmaya çalışmış. Türkçe kelime gavurcaya, İngilizceye, şuna buna sündürülmeye çalışılmış. Böyle yani işte ne bileyim acayip isimler. Yani bu gavur sevgisi ve gavurun üzerimizdeki eritim, öğütüm sistemimiz ve çeşitli medya organları vesaire işte bu şekilde şu hale gelişimizde bu gavurun toplum şeyi bu tahribatı o haddeye varmış ki şu anda bizim kendi kimliğimiz, kendi kültürümüz tamamen çoğunlukla sindirilmiş, ondan korkutulmuş, ondan uzaklaştırılmış, ondan nefret ettirilmiş bir şekilde gavur hayranlığı iliklerimize kadar işlenmiş bir şekilde her yerimizde, her tarafımızda görüyoruz ve bize gayri ihtiyari de olsa onu taşıttırıyorlar, onu okutturuyorlar, onu çalıştırıyorlar. Üzerlerimizde, başlarımızda, eşyalarımızda, işlerimizde hep gavurun malını, markasını, modelini, isimlerini, alametlerini bize taşıttırıyorlar, bize hizmet ettiriyorlar.
İşte sevgili dostlar, uyanalım, kendimize gelelim. Evlerimizden, elbiselerimizden, iş yerlerimizden, dükkanlarımızdan gavurun bütün isimlerini kaldıralım. Kendimize gelelim, kendimize dönelim. Elhamdülillah biz Müslümanız. Dinimizden sebep bir utancımız yoktur. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini gerek zahiri gerek batini, gerek içimizde gerek dışımızda yaşamaktan bir utancımız yoktur elhamdülillah. Olmasın. Dolayısıyla içimizde dışımızda sünnet-i seniyeye uygun olsun. Gavur alametleri, gavur modelleri, gavur isimleri üzerlerimizden, elbiselerimizden, eşyalarımızdan, evlerimizden çıksın. Ve çoluk çocuğumuzu da bu şuur ile şuurlandıralım. Bu alametler, bu izler, bu eserler imanımıza zarar veriyor. İman nurumuzu söndürüyor. Bizim imanımızın, kalbimizin iman gücünün, yüreğimizin gücünü söndürüyor, öldürüyor, bitiriyor. Bizi gaflete, bizi cehalete, bizi bu yenilmişliğe, bu pısırıklığa alıştırıyor. Onun için kendimize gelelim, yüreklenelim, korkmayalım. Bu rızık korkusundan, maişet korkusundan da kurtulalım. Allahu Teala 70-80 ayet-i kerimede rızkı üzerine almış, taahhüt eylemiş, beyan eylemiş. Ancak ahiretin nimetlerini, faziletlerini, imandan ve ondan gelecek olan faziletleri taahhüt etmemiş. O tamamen bizim imtihanımızın sonucuna bakıyor, bizim çalışmamıza bakıyor, gayretimize bakıyor, mücadelemize bakıyor. Onun için bizim asli mücadelemiz rızık mücadelesi değildir. O bizim vazifemizdir çalışmak, zaruret kadar kazanmak bizim vazifemizdir. Zaruret de azdır. Helal dairesi keyfe kafidir. Bizim asıl derdimiz, asıl mücadelemiz iman mücadelesidir. İman derdidir. Onun için kalplerimize iman nuru, iman derdi, iman gayreti, iman sevgisi, iman mücadelesi koymamız lazım. Bunun için de küfrün alametlerini, küfrün modellerini, küfrün yöntemlerini, usullerini, teçhizatlarını her şeyimizden, her yerimizden çıkarmamız lazım. Çoluk çocuğumuzda, evimizde bu mücadeleyi yapmamız lazım. Bu mücadeledeki gayretimiz neticesinde ne yapacağız? Bunda muvaffak olacağız, nurlanacağız. Bunda ruhumuz rahatlanacak.
Tabi lisanımızdan İslami kelimeleri ve milli yerli kelimelerimizi, yani Türkçemizi ve Osmanlıcamızı ve Arapçamızı geliştirmek için de tabii ki çok çalışmamız lazım. Bugün neslimiz konuşacak kelime haznesi o kadar az ki artık duygularını ifade edecek kelime cümle bulamadığından sevincini de söverek anlatıyor, üzüntüsünü, nefretini de söverek anlatıyor. Çünkü kelime dağarcığı yok, çünkü kelime haznesi yok, çünkü lisanı yok. Tam takır kuru bakır. Onun için bakıyorsun iki lafından, üç lafından birisi sövmek. Ne kadar bir hal, nasıl bir hale gelmişiz. Allah-u Teala bizi bu hallerden kurtarsın, bizi ayağa kaldırsın. Onun için lisanımızı da nurlandırmak, zinetlendirmek, genişlendirmek, kuvvetlendirmek, fesahat ve belagat elde etmek için ne yapmamız lazım? Kur'an-ı Kerim'e dönmemiz lazım, okumamız lazım. Tefsir, hadis, fıkıh, akaid okumamız, dinlememiz, sohbet dinlememiz lazım ki bu hem mana kapasitemiz, mana anlama kapasitemiz, fehmimiz açılsın, kalbimiz genişlensin, manevi duygularımız çalışsın, maneviyat anlama, görme kabiliyetlerimiz, nurlarımız, basiretlerimiz gelişsin, alışsın ve lisanımız da bu şekilde bu güzel kelimelere, Arapçamıza, Türkçemize, Osmanlıcamıza alışsın. Gavurun bütün alametleri, izleri, eserleri her yerimizden, her şeyimizden defolup gitsin inşallah.